Audio Jungle.
Murat'ın pası. Osman. Osman topu kaybetti. Samet'le çıkıyor Asaş takımı. Ali. Ali boş bir alan. Ali'den pas Samet, gol pozisyonu. Samet'in vuruşu, top ağlarda gol! Samet'in golü. Asaş takımında sezonun ilk golü Samet'ten. Çok hızlı geldi Asaş takımı. Ali ve Samet ikilisi çok hızlı, çok etkili. Samet köşeyi muhteşem görüyor. Çok hızlı gerçekten. Eşitliği yakalıyor Asaş takımı. 1-1 oldu. Niyazi de hücuma katıldı. Furkan. Şimdi Niyazi, Niyazi bıraktı. Yerden gönderilen top, Taha'nın vuruşu. Sekti, Furkan vurdu. Top ağlarda gol! Furkan'ın golü. Asaş 1-0'lık mağlubiyetten 2-1'lik üstünlüğe geçiyor. Üst üste goller, üst üste. Seken topları çok iyi takip ediyor Asaş takımı. Oyun tekrar başladı. Uzaklardan vuruş, top dışarıya gitti. Furkan'ın golüyle Asaş 2-1 önde. 2 dakikada 2 gol buldu Asaş.
Haydi Türkiye, kalbimizde aşk. Euro 2024'te zafer bizimle. Ay yıldızlı bayrağımız dalgalanacak. Birlikte kazanacağız bu büyük zaferle. Sahada biz bir millet, güçlü ve cesur. Her golde yükselir coşkumuz hep durur. Hakan'la, Cengiz'le, inançla yürürüz. Zafer yolunda durmaz, bu aşkı büyütürüz. Haydi Türkiye, kalbimizde aşk. Euro 2024'te zafer bizimle. Ay yıldızlı bayrağımız dalgalanacak. Birlikte kazanacağız bu büyük zaferle. Birlik ve beraberlik en büyük gücümüz. Her adımda yükselir bu milletin sesi. Euro 24'te tarih yazacağız. Ay yıldızlı bayrağımızla dünyayı sallayacağız. Haydi Türkiye, kalbimizde aşk. Euro Teklifte zafer bizimle. Ay yıldızlı bayrağımız dalgalanacak. Birlikte kazanacağız bu büyük zaferle.
Haydi Türkiye, zafer bizimle. Euro 2024'te yükseliyoruz hep birlikte. Ay yıldızlı bayrağımızla sahada. Birlikte kazanacağız inancımızla. Kalbimizde aşk, ruhumuzda güç. Her adımda ileri, durmak yok hiç. Hakan'la, Cengiz'le, Merih'le yürüyoruz. Şampiyonluk yolunda hep birlikte büyüyoruz. Haydi Türkiye, zafer bizimle. Euro 2024'te yükseliyoruz hep birlikte. Ay yıldızlı bayrağımızla sahada. Birlikte kazanacağız inancımızla.
Haydi Türkiye, vakit geldi şimdi. Zafer bizim olacak, milletin sesi. Euro 2024'te tarih yazacağız. Ay yıldızlı bayrağımızla dünyayı sallayacağız. Haydi Türkiye, ileri daima. Zafer yolunda omuz omuza. Euro 2024'te coşar yürekler. Ay yıldızlı bayrakla yücelir ülkeler. Birlik ve beraberlik en büyük gücümüz. Euro 24'te tarih yazacağız. Her zaferde yükselsin bu milletin sesi. Ay yıldızlı bayrağımızla dünyayı sallayacağız. Sahada ter döker, tribünde coşarız. Her golde bir millet el ele koşarız. Montella'nın taktikleriyle zafer yakın. Her maçta daha güçlü adımlar atın. Adımlar atın.
Sahada biz millet güçlü ve cesur, her golde yükselir coşkumuz hep durur. Hakan ve Cengiz'le inançla yürürüz, zafer yolunda durmaz bu aşk büyütürüz. Adım adım ilerler kalpte ateş, her maçta bir nefer düşmana dehşet. Komsun taktikleri zaferin anahtarı, bu turnuvada parlayacak.
Sabri, Arif. Arif bıraktı. Şükrü. Orada bir top kaybı yaşadı Cafe de Madrid takımı. Samet. Samet. Samet çekti topu. Samet vuruşunu yaptı Emircan. Kritik bir kurtarış Emircan'dan. Yakın mesafede gole izin vermedi Emircan. Çok güzel bir kurtarış izledik Emircan'dan. Oyun tekrar başladı. Hakem atışıyla hakeme çarpmıştı top. Oğuzhan müdahaleyi yaptı. Samet. Samet. Köşe vuruşu. İçerisi bir hali kalabalık. Kullanıldı. Bir köşe vuruşu daha. Üst üste köşe vuruşları ASAŞ takımından. Orta geldi. Savunma karşıladı. Atak tazelemeye çalışıyor ASAŞ takımı. Taç kullanıldı. Müdahale geldi. Bir türlü o bölgeden çıkamadı Cafe de Madrid. Taç kullanılacak. Uzun bir taç atışı. Tafu gol! Top ağlarda! Furkan! Topu ağlarla buluşturdu Furkan. ASAŞ takımı gol perdesini açıyor. Bir türlü uzaklaşmayan top o bölgede. Furkan topu ağlarla buluşturdu. ASAŞ takımı gol perdesini açıyor. Uzun bir top. Şimdi Furkan. Furkan pasını aktardı. Şimdi Samet. Samet bıraktı. Taha. Taha çek topu Taha. Şut pozisyonu. Taha'nın vuruşu, top ağlarda gol! Taha köşeyi muhteşem gördü Taha. Emircan'ın dokunuşu yeterli olmadı. ASAŞ yeniden önde. Bu tempoya kar dayanmazdı. Gerçekten öyle oldu. Gol geldi. ASAŞ takımı yeniden önde.
Ay yıldızlı bayrağımla Avrupa yollarında koşarken, coşarken.
Tüm Türkiye arkanızda, sen saldır sakın durma. Bir zafer gönder bana. Artık duysun Avrupa bu kupanın yolunda. Canların hepsi feda olur ay yıldızın uğruna. Bir of çekip Allah deriz, dünya susar biz söyleriz. Diğerleri sadece sevebilir ama bizse uğruna ölebiliriz. Bitmez bu aşk, biz bekleriz, ölümüne kadardır sevgimiz. Kupayı alsan da almasan da biz de senin için ölebiliriz. Ay yıldızlı bayrağımla Avrupa yollarında koşarken, coşarken tüm Türkiye arkanızda, sen saldır sakın durma. Bir zafer gönder bana. Artık duysun Avrupa bu kupanın yolunda. Canların hepsi feda olur ay yıldızın uğruna. Bir of çekip Allah deriz, dünya susar biz söyleriz. Diğerleri sadece sevebilir ama bizse uğruna ölebiliriz. Bitmez bu aşk, biz bekleriz, ölümüne kadardır sevgimiz. Kupayı alsan da almasan da biz de senin için ölebiliriz.
Göğsümüzde ay ve yıldız, sen olduk biz geliyoruz. Göğü titretir bu şarkımız, 70 milyon söylüyoruz. Oh, Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Yer gök inlesin, bu sesi
Hep seninleyiz Türkiye. Çalsın davullar, essin rüzgar, dalgalansın tüm bayraklar, arşa yükselsin bu şarkımız, omuz omuza yürüyoruz. Oh, Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Hep seninleyiz Türkiye.